T R T Çocuk'tan, Tel Ali'den herkese bir kez daha merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün on altı Kasım Pazartesi, haftanın ilk günündeyiz. Her zaman olduğu gibi hepinize güzel bir hafta dileyerek programımıza başlıyoruz. Bugün de yarışmacı arkadaşlarımızla gizli kelime oyunumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Peki öncesinde ne yapacağız? Tabii ki iletişim bilgilerimizi sizler için bir kez daha tekrarlayacağız. Kağıt ve kalemleriniz hazır biliyorum. Önce internet adresimizi tekrarlayalım. w w w nokta t r t çocuk nokta com. Bu adresten bana yani Telali'ye rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Ayrıca bir adresimiz daha var. Onu da hatırlayalım. w w w nokta telali et t r t nokta net nokta t r. Ayrıca bizi Facebook'tan takip edebileceğiniz bir adresimiz daha var. Onu da hatırlayalım. w w w nokta facebook nokta com T R T Çocuk. İşte bu kadar basit. Şimdi haftanın ve günün ilk yarışmacısıyla tanışma zamanı. Merhaba Burcu Nisu Çakar.
Merhaba.
Hoş geldin Burcu, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz, teşekkürler. Burcu, seni tanıyabilir miyiz?
Ee, ben beşinci sınıfa gidiyorum. Bahçeşehir Koleji'de okuyorum.
Derslerin nasıl peki?
İyi.
Ne kadar güzel. En çok hangi dersi seviyorsun Burcu?
En çok matematikte iyiyim.
Peki ileride hangi mesleği seçmeyi düşünüyorsun?
İleride grafik tasarımcısı olmak istiyorum.
Neden peki?
Çizimle ilgileniyorum ve bir de bilgisayarda olunca daha güzel oluyor.
Ben çok iyi bir grafik tasarımcısı olacağına inanıyorum. Burcu, yarışmaya geçmeden önce selam göndermek ister misin?
Ee, ben buradan beş G kızlarına selam gönderiyorum.
Eminim çok mutlu olmuşlardır. Aynı zamanda sınıf arkadaşlarına da buradan selamlarımızı gönderiyor ve günün ilk yarışmasına geçiyoruz. İşte ilk ipucu resmimiz geldi. Bir yaz meyvesi. Çok lezzetlidir.
Karpuz.
Karpuzdan sessiz harf.
Ee, Z.
Z maalesef değil. En baştaki sessiz harf nedir? K değil mi?
K.
Evet, ilk harfimiz K.
Evet.
İkinci ipucu resmimiz yine senin için geliyor.
Onu daha çok elektrikler kesildiğinde kullanırız. Pilli ya da şarjlı olur.
E, el feneri.
Evet, fenerden sesli harf.
E.
E, tabii ki doğru. Üçüncü ipucu resmimizi görelim vakit kaybetmeden. Daha önce hiç hayvanat bahçesine gittin mi Burcu? Orada çizgili hayvanlar vardır.
Evet, gittim.
Nedir adı?
Zebra.
Evet, zebradan sessiz harf sonlarda.
E, R.
R tabii ki doğru. Çok başarılısın. İşte ipucun geliyor. Uzak yerlere yolcu ve ticaret eşyası taşıyan yük hayvanı katarı.
Hmm.
Eskiden uzak yerlere yolcu ya da ticaret eşyası taşırlardı.
Ekrana resim biraz geç geliyor da o yüzden.
İlk üç harfimiz çıktı şu anda.
Ee, bir daha söyleyebilir misin?
Tabii ki söyleyebilirim. Eskiden uzak yerlere yolcu ve ticaret eşyası taşıyan yük hayvanı katarı.
<laughs> Yok da henüz bir tahminim yok.
Hani develerle yolcu ya da ticaret eşyası taşırlardı eskiden. Lütfen düşünmeye devam et. Ben de senin için bir ipucu resmi daha çizeceğim.
Tamam.
Şimdi senin için bir tramvay resmi çizdim. Tramvaydan sessiz harf sonlarda.
V.
Efendim?
Y.
Y maalesef değil.
V.
O zaman V tabii ki olabilir. Şimdi bir kez daha bakalım çünkü artık çok daha kolaylaştı. Uzak yerlere yolcu ve ticaret eşyası taşıyan yük hayvanı katarı.
Ee, kervan. <laughs>
Evet, cevabın tabii ki doğru. Tebrik ediyoruz. Bizden bir T R T Çocuk Dergisi ve bakalım aynı zamanda hangi hediyeyi kazandın. Yaşasın. Şimdi de günün ikinci yarışmacısıyla tanışmak için başkent Ankara'ya gidiyoruz. Merhaba Öznur Yılmaz.
Merhaba.
Hoş geldin Öznur, nasılsın?
İyi, hoş bulduk, iyiyim.
Seni tanıyabilir miyiz Öznur?
Şey, ben Öznur, beşinci sınıfa gidiyorum. Plevne İlkokulu'nda okuyorum. Ay, Ahmet Hamdi Çen e, Ortaokulu'nda okuyorum.
Sen en çok hangi dersi seviyorsun Öznur?
Matematik.
Zorlandığın bir ders var mı?
E, yok. Şu an.
Ne kadar güzel. İleride hangi mesleği seçmeyi düşünüyorsun?
Spiker.
Çok heyecan verici. Neden spiker olmak istiyorsun Öznur?
Ee, ben e, oradaki haberlerde e, fakir olan insanlar varsa onlara yardım etmek istiyorum. Aynı zamanda herkesi bilinçlendirmek istiyorum.
Ne kadar güzel. Ben çok iyi bir spiker olacağına inanıyorum ileride. Yarışmaya geçmeden önce selam göndermek ister misin Öznur?
Evet, şey Enis ablaya, e, halama, anneme, e, beş L sınıfındaki herkese ve öğretmenlerime selam gönderiyorum.
Biz de Ankara'dan bizi izleyen bütün arkadaşlarımıza, senin sınıf arkadaşlarına buradan selamlarımızı gönderiyor. Bir kez daha yarışmaya geçiyoruz. İşte ilk ipucu resmimiz geldi. Uyurken başımızın altına koyarız.
Yastık.
Yastıktan sessiz harf sonlarda.
E, K.
K tabii ki doğru. Çok güzel başladık. İşte ikinci ipucu resmimiz yine senin için geliyor. Sütten yapılır, çok faydalıdır. Onu en çok kahvaltılarda yeriz.
E, kaşar peynir.
Peynir, evet, peynirden sesli harf.
Sesli harf E.
E, tabii ki doğru Öznur, çok başarılısın. Üçüncü ipucu resmimiz geliyor, eminim hemen bulacaksın. Ayağımıza giyeriz. Bu bir çorap ya da ayakkabı değil.
E, terlik.
Evet, terlikten sessiz harf yine sonlarda.
K.
K tabii ki doğru. İşte ipucun geliyor. Güvercin büyüklüğünde tüyü boz, ayakları ve gagası kırmızı renkte olan bir kuş türü.
Keklik.
Tabii ki keklik. Tebrik ediyoruz. Bizden bir T R T Çocuk Dergisi ve bakalım aynı zamanda hangi hediyeyi kazandın. Yaşasın! Haftanın ilk gününde sizlerle birlikteydik. Bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Günün yarışmacıları Burcu ve Öznur'u bir kez daha tebrik ediyor. Şimdilik sizlere veda ediyoruz sevgili arkadaşlar. Yarın yine aynı saatte senin kanalın T R T Çocuk'ta bir kez daha buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.